Hiç fazla hassas olduğunu düşündün mü? Belki de fazla uyanıktın. Uyuman beklenen bir dünyada. Sana bağırmadılar, itmediler, hakaret etmediler. Ama yine de kendini hep yanlış hissettirdiler. Görülmeyen, sanki fazlaymışsın gibi. Odadan çıktığında üstünde sana ait olmayan bir sessizlik vardı. Omuzların gergin, çenen sıkılı ve içinden bir düşünce geçiyor. Belki de sorun bende. Ama Jung bunu çok önce görmüştü. Modern psikoloji daha ad koymadan önce o biliyordu. Kendi karanlığıyla yüzleşmeyen biri başkalarına sessizce zarar verir. İhmalle, susarak, geri çekilerek. Ve eğer kendi döngülerini tanımıyorsan bunu tekrar tekrar yaşarsın. Talihsizim sanarsın. Sevilebilir değilim. Çok duygusalım dersin. Peki ya sana zarar veren herkes senin değerin değil, senin tahammül eşiğini yansıtıyorsa? Birinci gerçek. Eğer kendi değerini sen tanımlamazsan başkaları onu yok sayar. Her sustuğunda, söylemen gerekeni içine attığında, sadece tartışma çıkmasın diye kendini küçülttüğünde onlara benim değerim tartışmaya açık dersin. Birini üzmemek için kendini silersen, kendini yok saydığın bu sessizlik başkaları için konfora dönüşür ve bu konfor senin pahasına yaşanır. Değerini sen çizmelisin, sesinle, sınırınla, gerekirse gidişinle. Çünkü insanlar senin ne dediğine değil, ne tolere ettiğine bakar. Ve eğer sen çizmezsen onlar çiğner. İkinci gerçek. Sessizliğinden fayda sağlayanlar sesini duyduklarında seni bencil ilan eder. Bir gün ihtiyaçlarını dile getirmeye başlarsın. Hayır dersin, dur dersin. Canın yanınca artık susmazsın. Ve o an tepki başlar. Sende bir tuhaflık var. Eskisi gibi değilsin. Ne oldu sana? Ama aslında nefret ettikleri senin gerçeğin değil, kaybettikleri kontroldür. Sen artık eğilmiyorsundur. Ve bu onların düzenini bozar. Sessizken seni severlerdi çünkü yönetmeleri kolaydı. Ama sen sesini bulduğunda o sevgideki şartlar açığa çıkar. Unutma, sen değişmedin. Sadece artık katlanmıyorsun. Üçüncü gerçek. Gölge kötü değil. O bastırılmış gücündür. İçinde bastırdığın öfke, sınırlarını çiğnediklerinde yükselen o iç ses sana öğretilmiştir. Bu bir kusur. Ama Jung der ki hayır, bu bir savunmadır. Kutsal bir iç alarm. Gölgen seni mahvetmek istemez. Seni korumak ister. O öfke bir isyandan çok bir sınır çizgisidir. Yıllarca susturulan yanın artık yeter demek için kapıyı çalar. Sen bu gücü bastırırsan başkalarının gücüne açık kalırsın. Ama yüzleşirsen kendini ilk kez gerçekten savunursun. Dördüncü gerçek. İnsanlar Söylediklerini değil, neye izin verdiğini duyar. Benimle böyle konuşma dersin ama o yine aynı tonda devam eder. Ve sen hala oradaysan, sözün değil, duruşun yazılır hafızaya. Sınır çizdiğini sanırsın ama arkasında eylem yoksa sadece yankı olur. Çünkü enerji kelimeleri ezer geçer. Bir davranışa kızıp yine de kalırsan, ona bu bana yapılabilir dersin. Söz harekete dönüşmediği sürece sadece gürültüdür ve insanlar gürültüye alışkındır. Gerçek sınır ne söylediğin değil, neye artık dayanmadığındır. Beşinci gerçek. Acını yaşadığın için özür dilemek, kendini silmenin başka bir yoludur. Üzgünüm, sadece biraz yorgunum. Belki de abartıyorum. Bilmiyorum. Belki çok hassasım. Kaç kere söyledim bunları? Kaç kere kendi kırgınlığını küçültüp karşı tarafı rahatlatmaya çalıştın? Jung sorar, neden acın için özür diliyorsun? Sana kim duygularının yük olduğunu öğretti? Bir yerde, bir zaman hissettiklerinin fazla olduğuna ikna edildin ve o günden sonra her duygunu süzgeçten geçirdin. Ama acı utanılacak bir şey değil. O canlı olduğunun, hala hissedebildiğinin işareti. Özür diledikçe silinirsin, sustukça kaybolursun. Altıncı gerçek. Travma sevgiyi hayatta kalma şekline dönüştürür. Eğer çocukken sevilmek demek, sessiz kalmak, uyum sağlamak, kendini küçültmek demekse, yetişkin olduğunda da aynı kalıpları aşk sanırsın. Seni zorlayan ilişkileri, sürekli çabalaman gereken sevgileri tanıdık bulursun. Çünkü acı tanıdıksa sevgiyle karıştırılır. Ama bu aşk değil, bu eski yaraların tekrarıdır. Aynı sahne, farklı oyuncular. Sen aşk ararken aslında sadece kendine tanıdık gelen acıyı yeniden yaşıyorsun ve adına ilişki diyorsun. Jung'un uyarısı şudur. Sevgi acının tekrarından ibaret olmamalı. Yoksa sadece geçmişini yeniden inşa edersin. Yedinci gerçek. Eğer birinin sevgisi seni kendine ihanet etmeye zorluyorsa, bu sevgi değil, pazarlıktır. Her evet deyişin içini acıtıyorsa, her tamam deyişin seni biraz daha eksiltiyorsa, bu sevgi kılığında bir anlaşmadır. Ve o anlaşmada hep sen kaybedersin. Sırf huzur bozulmasın diye kendi doğrularından vazgeçiyorsan, bu huzur bile değil. O, sessizlikle süslenmiş iç savaş. Gerçek sevgi kendinden vazgeçmeni istemez. Aksine seni kendine döndürür. Ama eğer her adımda kendini bırakmak zorundaysan, orada sevgi değil kontrol vardır. Ve sen bu oyunun sessiz tarafını oynuyorsundur. Sekizinci gerçek. Sevilmek için taktığın maske sonunda seni hapseder.
Kolay biri olursun. Her şeye anlayışla yaklaşan, hiç sorun çıkarmayan, gülümsersin. İçinden ağlamak geçse bile. Uygun davranırsın yutkunarak. Kendini tutarsın kimse rahatsız olmasın diye. Ve bir gün farkına bile varmadan kim olduğunu unutursun. Rol gerçeğin yerini alır. Başta bu maske seni korur sanırsın. Ama zamanla o maske seni boğar. Ve o maskeyle sevildikçe olduğun gibi olmak daha da uzak bir ihtimale dönüşür. Jung der ki, kendini unutmak pahasına alınan sevgi, özgürlük değil esarettir. Dokuzuncu gerçek. Karşılıksız duygusal emek sömürüdür. Sen dinlersin, anlarsın, teselli edersin, açıklarsın, taşırsın ve buna sevgi derler. Ama dur, kendine hiç sordun mu? Ben ne alıyorum bu ilişkiden? Sevgi tek taraflı aktığında adanmışlık değil tükeniştir. Sen yorulursun ama o rahatlar. Sen anlarsın ama kimse seni sormaz. Jung'a göre bu sevgi değil. Bu sınırların ihlaliyle kurulmuş bir dengesizliktir. Eğer hep sen taşıyorsan, bu seni yücelten değil, seni eksilten bir bağdır. Sevgi sadece vermek değil, dengeyle var olmak demektir. Onuncu gerçek. İnsanlara nasıl davranacaklarını, onlara neye izin verdiğinle öğretirsin. İlk seferde hata olabilir ama tekrar ettiğinde ve sen hala oradaysan bu artık onların suçu değil. Bu senin sessizliğinin onayıdır. Sınır koymadığın her an sınır ihlali normalleşir ve sen de farkında olmadan o davranışa alan açarsın. Yapma demek yetmez. Orada durmaya devam ediyorsan sözün boşa düşer. Jung der ki, ihlal eden kadar buna göz yuman da sorumludur. Çünkü ikinci kez olan senin toleransındır ve tolerans alışkanlığa dönüşür. On birinci gerçek. Seni anlayan herkes sana erişmeyi hak etmez. Bazen seni en iyi tanıyanlar, geçmişini bilenler, yaralarına dokunanlar sana en çok zarar verenler olur. Çünkü anlayış her zaman iyi niyetle gelmez. Bazıları seni çözer. Sırf seni kontrol etmek daha kolay olsun diye. Jung şöyle uyarır. İçgörü, dürüstlük olmadan manipülasyona dönüşür. Biri ruhunu görebilir ama bu onu tutmasına izin vermen gerektiği anlamına gelmez. Sadece şunu sor kendine. Beni anladığı için mi yanımda? Yoksa anlamış gibi yaparak beni yönlendirmek için mi? Ruhunu açtığın herkese kalbini teslim etmek zorunda değilsin. On ikinci gerçek. Sen fazla hassas değilsin. Sadece bedenin sonunda sana gerçekleri fısıldıyor. O mide burkulması, sesini duyduğunda düşen enerjin, o uzaklaşma isteği, bunlar aşırı duyarlılık değil, bedeninin uyarılarıdır. Anlam veremediğin huzursuzluk aslında sezgidir. Bedenin yalanı tanır ve gerçeğe karşı duran her şeyde sinyal verir. Ama sana şu öğretildi. Abartma, iyi niyetli ol, alınganlık yapma.
Jung der ki, beden bilinçaltının sesidir. Ve sen onu ne kadar bastırırsan o o kadar bağırır. Bu ses kaygı değil. Bu hakikatin fısıltısıdır. on üçüncü gerçek. Bozuk olana sadakat erdem değil, koşullanmadır. Kalırsın, affedersin, açıklarsın. Yine de içten içe tükenirsin. Çünkü sana öğretilmiştir. Sadık olmak ne olursa olsun gitmemektir. Ama Jung sorar, sadakat mi bu yoksa kaybetmekten mi korkuyorsun? Değişimden, yalnız kalmaktan, terk edilmekten korktuğun için mi kalıyorsun? Yoksa gerçekten sevdiğin için mi? Acıya katlanmak seni güçlü yapmaz. Sadece seni kaybolmuş yapar. Gerçek sadakat önce kendine olur. Ve bazen en büyük bağlılık zararlı olandan gitmektir. Çünkü kalmak cesaret değilse alışkanlıktır. Ve alışkanlık seni tüketen yerde kolaylıkla yaşar. on dördüncü gerçek. Eğer biri seni sadece kolayken seviyorsa bu sevgi değil, tüketimdir. Sen iyiyken, neşeliyken, uyumluyken yanındadır. Ama hastalandığında, hayır dediğinde ya da fikrini savunduğunda uzaklaşır. Bu reddedilme değil, bu gerçeğin açığa çıkmasıdır. Onlar seni değil, sessizliğini seviyordu. Senin varlığını değil, yok oluşunu istiyorlardı. Ve sen beni terk etti sandığında aslında sadece kontrol ellerinden kaydı. Jung der ki, sevgi koşullara dayanmaz. Zorlukla birlikte yok olan şey sevgi değil, taleptir. Ve talepler bittiğinde kim hala kalıyorsa işte o gerçektir. on beşinci gerçek. Fazla açıklama yapmak. Mantık gibi görünen bir travma tepkisidir. Sürekli anlatıyorsun. Kendini savunuyorsun. En küçük hissini bile uzun uzun izah etmeye çalışıyorsun. Ama içten içe biliyorsun. Karşındaki anlamak istemiyor. Bu seninle ilgili değil. Bu birinin seni geçmişte susturmuş olmasıyla ilgili. Ne hissettiğini anlatırsan terk edilirsin. Fikriyle büyüdün belki. Jung sorardı. Neden anlaşılmak için bu kadar uğraşıyorsun? Belki de içinde bir ses, netliğin seni sevilmez kılacağına inanıyordur. Ama gerçek şu, sürekli açıklama yapmak sevgi arayışı değil, korkunun dili olur. on altıncı gerçek. İyileşmek, seni kırık halinle tanıyanlara seni yabancılaştırır. Değiştin derler ve haklıdırlar. Ama demek istedikleri şu, artık seni eskisi gibi kullanamıyorum. Sen büyümeye başladığında onlar rahatsız olur. Çünkü senin kırık halin onların konfor alanıydı. Senin sessizliğin onların özgürlüğüydü. Ve şimdi iyileşmiş halin karşılarında dururken kendilerini çıplak hissederler.
Savunmasız. Çünkü artık onlara aynalık etmiyorsundur. Jung der ki, bazı insanlar sen kırıkken seni daha çok sever. Çünkü sen iyileştikçe onların gölge tarafı görünür olur ve bunu kaldıramazlar. on yedinci gerçek. Eğer sevgi dönüşemezse yavaşça çürür. İlişkiler tartışmayla değil, durağanlıkla biter. Biri büyür, diğeri aynı kalır ve aradaki mesafe sessizlikle dolmaya başlar. Biz artık aynı değiliz. Sen çok değiştin. Bu cümleler aslında şunu söyler. Ben yerimde kalmak istedim. Sen hareket ettin. Jung der ki, gerçek sevgi durağan değildir. Büyür, esner, yeni haline uyum sağlar. Ama biri böyle kalsın derse ve diğeri büyümeye devam ederse, o ilişki sevgiyle değil, hatırla yürür ve hatır zamanla ağırlığa dönüşür. on sekizinci gerçek. Sınırlarını belirlediğinde senden faydalananlar buna sertlik der. Eskiden böyle değildin. Çok değiştin. Sen ne zaman bu kadar mesafeli oldun? Bunlar şikayet değil, kontrol kaybının çığlığıdır. Çünkü sen artık hayır diyorsundur. Ve o hayır onların konforunu kesintiye uğratır. Jung şöyle der: sınır koymak, sevgi eksikliği değil, öz saygının tezahürüdür. Ama sen kendini korumaya başladığında onlar seni anlayışsız ilan eder. Çünkü sen artık kontrol edilmesi kolay biri değilsindir. Gerçek şu: sertleşen sen değilsin. Yumuşaklığıyla onları rahat ettiren halinden çıkmışsındır. on dokuzuncu gerçek. Açıklamayı bıraktığında manipülatörler gücünü kaybeder. Onlar belirsizlikle beslenir. Sonsuz konuşmalar, bitmeyen tartışmalar, kafa karışıklığı, her yeni açıklaman onların oyun alanıdır. Ama bir gün gelir, senin cümlelerin kısalır, ses tonun netleşir ve hayır artık sebepsiz bir duvardır. İşte o zaman sessizlik başlar. Çünkü oyun bozulmuştur. Sen artık ikna etmeye çalışmıyorsundur. Jung der ki, gerçek netlik tartışmaya ihtiyaç duymaz. Çünkü sınır savunulmaz, sadece gösterilir. Açıklamak yerine mesafe koyduğunda kontrol kaybolur ve manipülasyon sessizliğe gömülür. yirminci gerçek. Empati iradeyle korunmuyorsa seni tüketir. Sen onların acısını hissedersin. Onlar kendi acını görmezden gelir. Sen kırılmadan anlamaya çalışırsın. Ama onlar seni hep anlayan kişi olarak görür. Ama hiç tutmaz. Çünkü sen kalbinle dinliyorsundur. Ama onlar senin yumuşaklığını kaynak gibi kullanıyordur. Jung uyarır. Empati sınır çizilmeden verildiğinde sevgi değil özveri adı altında tükeniş olur. Gerçek sevgi karşılıklıdır. Sadece anlamak değil, hissedilmek de ister. Sadece vermek değil, değer görmek de. Senin şefkatin bir lütuf. Ama ayırt etmiyorsan seni silenlerin oyununa dönüşür. yirmi birinci gerçek. Anlaşılma arzusu bazen dayanılmaz olana tahammül etmeni sağlar. Beni yanlış anladı. İçimi bilse böyle yapmazdı. Bir gün mutlaka fark edecek. Bu cümleler kalbin değil, travmanın sesidir. Çünkü sen karşındakiyle değil, Onun sana verebileceği anlayışla savaşıyorsundur. Ama bazıları seni anlamak istemez. Çünkü seni anlamak kendi yüzleşmelerini başlatır ve bu onlar için fazlasıyla rahatsız edicidir. Jung şöyle der: sorun senin açıklığın değil, onların konforudur. Ve sen ne kadar açık olursan ol, anlamak istemeyen biri için her kelimen yorgunluğa dönüşür. Anlaşılmak kutsal bir ihtiyaçtır. Ama bazen en büyük özgürlük vazgeçmektir. yirmi ikinci gerçek. Sınır koyduğunda alınanlar varsa hak görmüşlerdir. Bu kadarı fazla, ne oldu da böyle oldun? Eskiden sen böyle şeyleri dert etmezdin. İşte bu cümleler senin sınırına değil onların alışkanlığına verilen tepkidir. Çünkü sen artık yetti dediğinde onlar içten içe şunu hisseder: Ben buna hep hak sahibiymişim. Jung, sağlıklı insan sınırı duyunca durur. Sağlıksız olan sınırı düşmanlık sayar der. Sen hayır dediğinde kim kırılıyorsa niyeti zaten sınır değildi. Unutma, gerçek saygı senin ihtiyaçlarına çarpmadan da var olabilir. yirmi üçüncü gerçek. Büyüdüğünde başkalarının duygularından sorumlu olmak zorunda değilsin. Gittiğinde suçlu hissettin. Sınır koyduğunda acımasız dediler ve sen kendini açıklamak zorunda kaldın. Çünkü bir yerlerde sana öğretildi. Senin kararın başkasını üzerse yanlıştır. Ama bu yetişkinliğin değil, koşullanmışlığın sesidir. yirmi dördüncü gerçek. İnsanlar, sen toksik olduğun için değil, kendini savunmaya başladığın için gider. Eskiden daha uyumluydun. Daha sessiz, daha verici, daha kolay idare edilir. Ama şimdi sesin net, sınırların belirgin, enerjin seçici ve işte o anda bazıları uzaklaşır. Çünkü sen artık yumuşak zemin değilsindir. yirmi beşinci gerçek. Tetiklenmek bir kusur değil, mesajdır. Çok mu abarttım? Niye bu kadar kırıldım ki? Sana hep bu sorular öğretildi. Tepkin sorgulandı, kökü değil. Ama Jung sorar, o an hangi eski yara uyandı içinde? Tetiklenme, geçmişten gelen bir yankıdır, bir ses. Bunu daha önce de yaşamıştın diyen içsel bir çarpıntı. Bu bir zayıflık değil. Bu bedeninin, ruhunun ve hafızanın sana gönderdiği sinyaldir. Sen ağladığında, sinirlendiğinde, uzaklaşmak istediğinde bu bir problem değil. Bu bir kapının çalmasıdır. O kapıyı açarsan kendine yaklaşmaya başlarsın. yirmi altıncı gerçek. Yansıtma birinin sende kendini görememesiyle başlar. Sen bencilsin, çok alıngansın. Her şeye hemen tepki veriyorsun. Gerçekte ise sen sadece sınır koymuşsundur. Yumuşakça hayır demişsindir. Ama onların içindeki bastırılmış taraf seni hedef alır. yirmi yedinci gerçek. Bazı insanlar senin dağınıklığını sever çünkü kendi düzensizliklerini gizler.
Sen endişeliyken, kendinden şüphe ederken, herkesi memnun etmeye çalışırken yanındadırlar. Çünkü sen ne kadar dağılırsan onlar o kadar görünmez kalır. Senin karmaşan onların maskesidir. Ama bir gün toparlanırsın, netleşirsin, kendi merkezine dönersin ve işte o zaman huzursuzlanırlar. Çünkü senin dinginliğin onların içsel gürültüsünü açığa çıkarır. yirmi sekizinci gerçek. Eğer sevgi geri çekilmeyle cezalandırılıyorsa bu sevgi değil, güç gösterisidir. Hayır dedin. Sesini yükseltmedin bile. Ama birden sessizlik başladı. Soğukluk, mesafe, uzaklık bu sana ceza gibi hissettirdi, değil mi? Çünkü onların sevgisi sen itaat ettiğinde vardı. Sen sınır koyduğunda değil. yirmi dokuzuncu gerçek. Sınırlarını açıklamak zorunda değilsin. Sadece uygulamalısın. Niye böyle hissettin? Sebebi ne? Sadece şakaydı. Sana sorgulatırlar. Savunmaya zorlarlar. Ama unutma, bu bir mahkeme değil. Sınır bir karar değil, bir ihtiyaçtır. Ve ihtiyaç haklı çıkarılmak zorunda değildir. otuzuncu gerçek. Kimse artık olmadığın haline erişme hakkına sahip değil. Eskiden her şeyi tolere ederdin. Her şeye güler geçerdin. Kendini parçalayarak uyumlu kalırdın. Ama artık o hal yıkıldı. Sen değiştin. Ve bu bazılarını rahatsız etti. Sen eskisi gibi değilsin. Hayır, değilsin. Çünkü o eski hal senin tükenmiş versiyonundu. otuz birinci gerçek. Senin huzurun kaosla beslenenleri rahatsız eder. Eskiden tepki verirdin, açıklardın, tartışırdın, ikna etmeye çalışırdın. Şimdi sadece susuyorsun ve o sessizlik onların en büyük tehdidi. Çünkü artık onların oyununa girmiyorsun. Dramaya cevap vermiyorsun, enerjini koruyorsun. otuz ikinci gerçek. Anlaşılmak için yalvarmak. Seni yanlış anlayanlara güç verir. Ne demek istediğimi anlamadın. Bak, aslında öyle değil. Lütfen bir kez olsun dinle. Kaç kere bu cümlelerle kendini savundun? Kaç kere yanlış anlaşılmamak uğruna kendinden taviz verdin? Ama bazı insanlar seni duymak istemez. Çünkü seni anlamak kendi konumlarını sarsar ve onlar haklı kalmayı seni duymaya tercih eder. otuz üçüncü gerçek. Bazı insanlar çözüm istemez. Sadece kontrolü bırakmak istemez. Konuşursun, anlatırsın, çözüm önerirsin. Ama bir şey değişmez. Çünkü mesele çözülmek değil, mesele yönetimi kaybetmemek. Sana sürekli sorun çıkaran, hep erteleyen, her şeyi karmaşıklaştıran insanlar sana çözüm değil, dağınıklık sunar. otuz dördüncü gerçek. En tehlikeli gaslighting insanın kendine yaptığıdır. Belki de çok hassasım, fazla mı büyüttüm? Yine de onlar kötü biri değil. Bunlar başkasının değil, senin kendi iç sesin. Ama o ses senin değil. O, seni küçük görmeye alışmış bir geçmişin yankısı. otuz beşinci gerçek. Kendini yok saymak. Bazen sadakat, sevgi ya da maneviyat kılığına bürünür. Ben dayanırım.
Önemli olan onun mutlu olması. Bu da benim sınavım belki. Ne kadar tanıdık değil mi? Ama Jung şöyle der. Eğer kendi varlığını silmeden sevmeyi öğrenemediysen o sevgi değil yaradır. Bazı ilişkilerde susmak öğretilir. Fedakarlıkla karıştırılan teslimiyet. Sadakat adı altında kendini unutma. Oysa kendini sürekli arka plana atıyorsan bu bağlılık değil. Bu ruhsal bir yoksunluğun erdem gibi sunulmuş halidir. otuz altıncı gerçek. Sen zor biri değilsin. Sadece artık sessizce yok olmuyorsun. Çok mu değiştin? Eskiden daha anlayışlıydın. Artık her şeye tepki veriyorsun. Bunlar senin zorlaştığının değil, artık kendini kaybetmeyi reddettiğinin işaretidir. Çünkü eskiden kendini sustururdun. Uygun olmak için, sevilmek için, kırmamak için. Ama artık şunu fark ettin. Uygun oldukça eksiliyordun. Anlayış gösterdikçe içini yok sayıyordun. otuz yedinci gerçek. Hiç sınır koymamış biri. Senin sınırını zulüm gibi algılar. Ne oldu da bu kadar katı oldun? Eskiden böyle şeyleri büyütmezdin. Sen değiştin. Evet, değiştin. Çünkü artık susmuyorsun. Kendini yok saymıyorsun. Ve ilk kez hayır demek bazılarına düşmanlık gibi gelir. otuz sekizinci gerçek. Manipülatörler empatiyi erişim sanır. Sen anlıyorsun, dinliyorsun. Sustuklarında bile ne hissettiklerini sezebiliyorsun. Ve onlar bunu hak gibi görür. Çünkü senin yumuşaklığın onların geçiş kapısı olur. Ama Jung empati karşılıklıysa kutsaldır. Tek taraflıysa istismara açık bir kapıdır der. Onlar senin duyarlılığını kullanır, suistimal eder ve sen hala acaba yanlış mı anladım diye düşünürsün. Hayır, empati bana seni silmek için kullanılmaz. Anlamak, sömürmek için değil, bağ kurmak içindir. Unutma, anladığın her insanı hayatında tutmak zorunda değilsin. otuz dokuzuncu gerçek. Birini sevmek, kendini yok etmek anlamına gelmez. Onu çok seviyorum. Ve bu cümleyle birlikte kendini bırakıyorsun. Hayatını, enerjini, zamanını onun ihtiyaçlarına göre şekillendiriyorsun. kırkıncı gerçek. Varlığından çok yokluğun sarsıyorsa bu sevgi değil, bağımlılıktır. Gittiğinde yıkılıyorsun. Cevap vermediğinde bekliyorsun. Sustuğunda paranoyaya düşüyorsun. Ama yanındayken huzur değil, tedirginlik içindesin. Çünkü onun varlığı seni beslemiyor. Sadece yokluğu daha çok acıtıyor. kırk birinci gerçek. Ne kadar iyileşirsen drama bağımlıları için o kadar sıkıcı olursun. Eskiden her krize cevap verirdin. Anında yazardın, açıklardın, uğraşırdın. Şimdi mi? Sessizsin. Gözlüyorsun. Gidilmesi gereken yerde duruyorsun. Ve işte o an onlar seni soğuk bulur. Eskisi gibi değilsin derler. kırk ikinci gerçek. Yorgun düştüğün sevgi, sevgi değil sahnedir. İlgiyi kazanmak için çabalıyorsun. Kırılmamak için kelimelerini tartıyorsun. Sevildiğini hissetmek için hep doğru zamanı kolluyorsun. Senin sevgi sandığın şey aslında onay alma çabasıysa her bakış bir sınav olur ve her gün sahneye yeniden çıkman beklenir. Unutma, Gerçek sevgi alkış istemez. Sadece sen olmanı ister. kırk üçüncü gerçek. Bazı bağlar yaralara tutunur, değerlere değil. Seni en iyi anlayan kişi, bazen en çok acını besleyen kişidir. Çünkü ortak zemin değerler değil, yaralardır. kırk dördüncü gerçek. En büyük özgürlük sessizce gitmektir. Ne açıklama, ne son bir konuşma, ne de anlaşılma çabası. Sadece içindeki artık yeter sesini duymak ve arkanı dönüp yürümek. Jung şöyle der. Kapanışa ihtiyaç duymayan ruh gerçekten büyümüş olandır. O mesajı beklemiyorsun artık. Cevap aramıyorsun. Haklı çıkmak da umrunda değil. Sadece duruyorsun. Çünkü artık kim olduğunu biliyorsun. Ve bu bilgi sana yetiyor. En büyük devrim bağırmadan gitmek, kırmadan vazgeçmek ve hiç dönmemek. Çünkü artık biliyorsun. Bazı kapılar sessizlikle kapanır.